Bizim tekfir etmiş olduğumuz tasavvuf, Muhammed eşittir Allah, Muhammedun müşebbehun bihi yoktur diyen tasavvuftur. Öyle bazılarının iddia ettiği gibi sekir halinde bir şatahat olarak söylenmiş bir söz de değildir bu. Rabbani'den nakledilen, ilim meclislerinde konuşulan, şerh yapılan ve kitaplara da aynı zamanda alınan bir sözdür bu. Eğer biri Muhammed eşittir Allah diyorsa, Muhammedun müşebbehun bihi yoktur diyorsa, o bu konuda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'a eşitliyorsa, evet bu bizim tekfir etmiş olduğumuz tasavvuftur.
Şimdi mektubat burada. İmam Rabbani Hazretleri böyle bir şey mi söylüyor? Nasıl utanmadan bu iftirayı böyle bir zata atıyorsun? Bir okuyun kardeşim. Şimdi mektup yazıyorlar İmam Rabbani'ye. İkinci cildin 80. mektubu. El mektubu themanun. Peki mektupta yazan şahıs Aynul Kuzat'ın nesinden bahsediyor? Temhidatından bahsediyor. Burada işte çok acayip bir ifade var. O da diyor ki ifadesinde sizin ilah olarak inandığınız o bizim katımızda haşa Muhammed'dir. وَالَّذ۪ي تَعْتَقِدُونَهُ مُحَمَّدًا هُوَ عِنْدَنَا اِلَٰهُ. Sizin Muhammed olarak inandığınız o bizim katımızda haşa ilahtır gibi bir ifade var. Bunu İmam-ı Rabbani'ye soruyor birisi. İmam Rabbani Hazretleri de mevzuyu ifade ederken diyor ki bu bir cem halidir. Yani hadisle kadim olanın Allah Teala ile mahlukun o sarhoşluk halinde birbirine karışma anıdır. Cem halidir diyor. Normalde bunu biri söylese küfürdür diyor. Ama bu halde dediğinden dolayı biz bunu tarikatın küfrü olarak kabul ederiz diyor. Ve bu adam فَاِذَا تَرَكَّ السَّالِكُ مِنْ هَذَا الْمَقَامِ وَفَتَحَ عَيْنَهُ مِنْ اِفْرَادِ السُّكْرِ يَجِدُ مُحَمَّدًا sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi es-salatu vesselamu abdehu ve rasûleh kema vecedehu fil ibtidai kedalik. Yani başlangıçta nasıl Allah'ın Resulü ve kulu olarak görüyordu. Bu halden kurtulunca, yani o salik bu cem halinden kurtulup yükselip kurtulunca, o sarhoşluğun aşırı halinden gözünü açınca, ayılınca Resulullah Aleyhisselam ne olarak görecek? Allah'ın kulu ve Resulü olarak görecek diyor. Yani birisi sukur halinde, o cezbe halinde bunu söylerse kafir olmaz diyor. Bu İmam Rabbani Bid'atı haseneyi bile reddeden birisidir. Yani mektuplarında men vakkara sahibe bid'atin fakat a'ane ala hedmil İslam'ı sıklıkla tekrar eden biri. Bid'atın hasenesi olmaz madem bir sünneti kaldırıyorsa, reddediyorsa. Peki şimdi benzer tevili senin de itibar ettiğin İbn-i Kayyim'den, onun medaricinden nakledeyim. Ebu Yezid-i Bistami'den nakledilen ifadeyi değerlendiriyor. Ennehu kâle subhani. Yani o sukur halinde kendini tesbih ediyor. Noksanlıklardan tenzih ediyor. Subhani ev ma fil cubbeti illallahu teala. Yani benim cübbemde sadece Allah var diyor. Allah benim cübbemdedir haşa. Bunu söylüyor. Peki bunu söyleyen ve benzer ifadeler kendisinden sadır olan birisi lev sadaret an kailiha ve akluhu ma'hu lekâne kafir. Eğer bu benzer ifadeler bunu söyleyenden sadır olduysa aklı da onunla beraber o zaman kafir olur. Velakin ma'a sukût temyizi ve şuur. Eğer temyiz ve şuuru ondan gittiyse, düştüyse kad yertefi'u anhu kalemul muahaze. O zaman ondan o muahaze kalemi kalkar diyor. Kim diyor kardeşim? İbnül Kayyim diyor. Şimdi İbnül Kayyim haşa ben Allah'ım gibi bir ifade kullanan, Allah benim cübbemde diyen, kendini tazim eden, tesbih eden Beyazıt-ı Bestami Hazretleri'ni onaylamış mı oluyor? Bunu tecviz mi ediyor? O zaman İbn-i Kayyim'i tekfir et kardeşim.